Merhaba sevgili izleyiciler. Bu haftaki lezzet duraklarını Karadeniz'in tam ortasından, Atatürk'ün kenti Samsun'dan seçtik. Samsun kavşak kenti olduğu için burada lezzetler harmanlanmış. Yemeklerde başrol oyuncuları et, hamur ve tabii ki balık. Hepsi de birbirinden lezzetli. Yemekleri görünce yine ağzınızın suyu akacak. Lezzet durakları yolculuğumuz Samsun'u kuş bakışı gören bir tepeden başlıyor. Belediye meydanındaki Oscar Restoran hem Samsun'un hem de bütün bölgenin en bilinen, en lezzetli lezzet duraklarından bir tanesi. Hümeyra Hanım, biraz tarihçesinden bahseder misiniz Oscar Restoran'ın?
Bahsedeyim, e, Oscar Restoran e, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında e, Bafra Kıraathanesi ile adıyla e, açılmış olan ve Samsunluların e, sohbet ettikleri, e, Bafra ve Ulus ve Zaman gazetelerini okudukları e, bir mekanken e, bin dokuz yüz altmış sonrası e, restorana dönüştü. E, ve bu e, buranın kurucusu eşim Özden on dokuz Mayıs'tır. Ve kırk yedi yıldır biz burada hizmet vermekteyiz aynı şekilde.
Peki Oscar adı nereden çıktı?
Oscar adı, benim eşim ödüllere çok, her şeyin en iyisine çok meraklıydı. Ee, ve ödülden yola çıkarak e, bu isim, ismi koymuşlar. Ee, gidiyoruz yani, bu şekilde gideceğiz inşallah.
Peki e, menüye baktım, daha çok Türk mutfağı ağırlıklısınız, tencere yemekleri.
Hı. Evet, evet, evet.
Neler şey var?
Öğlen yemeğimiz hep tencere yemekleri, Osmanlı mutfağı. Ee, yöresel Karadeniz'deki bütün e, Olması gereken bütün yemekler mevcuttur Oscar'da. yirmi yirmi beş çeşit tencere yemeğimiz, etli her gün, evet, etli ve sebzeli olmak üzere ve akşam e, soğuk meze, e, ızgara çeşitleri, e, sabah çorbası, kahvaltı, e, yani balık, tabii ki balığın, evet, balığın en güzeli Oscar'da var.
Her gün çıkıyor mu? Balığınız var mı? Samsun'da balık var mı?
Benim eşim balığa çok meraklıydı.
En lezzetlisi o zaman sizde var.
E, evet, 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 öyle.
Peki biz sizin bütün bu yemeklerinizin lezzetini e, duyuyoruz, duyduk. Ama sizin bir Ankara tavanız var ki dillere destan. Şunu bir anlatır mısınız Ankara tavanın nasıl yapıldığını?
Evet, öyle derler. Vereyim tarifini, vereyim Ankara tavanın. Ee, Ankara tava kuzu incik etinden yapılıyor. Ee, Bir tencereye tereyağımızı koyarız. Üzerine e, kalın doğranmış soğanı ilave edip e, yıkanmış e, kuzu incik etlerimizi koyup karıştırarak e, kavururuz. Ondan sonra salçasını ilave edip biraz su koyup bir tarafta kaynamaya bırakırız. Diğer tarafta içli pilavı hazırlarken içli pilavın soğanını yine tereyağında çok ince kıymak kaydıyla kavurduktan sonra diğer tarafta suda ıslatılmış pirinci ilave ederiz. Sonra pirinci ilave ettikten sonra kavurup şey yaparız. Bütün baharatları, yeni bahar, karabiber, tuzunu ilave ettikten sonra diğer tarafta kaynamış olan o et suyundan pilava ilave edip onu pişirip tepsiye koyduktan sonra fırına veririz. Diğer tarafta incik eti, pişmiş olan incik etini de başka bir tepside onu da tekrar fırına verip ikisi fırınlandıktan sonra iki şeyi çıkarıp eti ve pilavı, pilav altta olmak üzere, etler üzerine konmak üzere servise sunarız.
Ankara tava ağız sulandırıcı.
Evet ve bu arada bol maydanoz da ilave ediyoruz pilava.
Hümeyra Hanım, Samsun'dayız ve Ankara tava. Neden Ankara tava?
Şimdi Ankara tava çok tutulan bir yemek. Yani Türkiye'de çok bilinen e, bilinen bir yemek ve herkesin de e, damak tadına uygun bir yemek olduğu için Oscar da bunu çok nefis hazırladığı için yani müşterilerimiz tercih ediyor.
Peki müşterileriniz e, Samsun'dan mı yoksa her taraftan mı?
Var bizim e, Samsun'dan da bizim e, çok etraftan çok müşterilerimiz var. Çok tutulan e, tatlılarımız var. E, yemek çeşidi mesela öğlende bizim kuzu tandırımız meşhurdur.
Hmm. Her öğlen çıkıyor mu kuzu tava?
Mutlaka her öğlen, pazar hariç her e, gün altı gün vardır. Evet.
Peki bu Ankara'dan gelenler, Karadeniz'e seyahat edenler hepsi bir, bir uğrarlar mı?
Mutlaka Oscar'a uğrarlar. Evet, çok değerli müşterilerimiz vardır. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız. Yani mutlaka Oscar'a uğrarlar.
Ankara tavanın tahrik edici bir tadı var. İnsan yemeğe doyamıyor. Samsun Limanı'nda Balıkhalı'nın tam yanındaki Balıkçı Fevzi hem Samsun'daki hem de çevre illerdeki balık severlerin vazgeçemediği lezzet duraklarından bir tanesi. Fevzi Bey, nedir bu dükkanın sırrı?
Şimdi efendim bu dükkanın kuruluşu bin dokuz yüz seksen beştir. Ben emekliyim. seksen dokuzda emekli oldum. Bu dükkanın kurulduğu günden beri de başındayım. Balığa karşı olan bir tutkunluğum vardı. Bir de emekli olmadan, emekli olmadan kendime bir iş düşündüm. Bu işi yaptım. Çünkü Karadeniz'de balık lokantası yoktu. Bu işi ilk ben başlattım. Şimdi bu adetler de fazlalaşmış durumdadır.
Ben e, gelmeden önce sizi çalıştım, öğrendim biraz. Sizin e, mısır ekmeğiniz incecik, çok meşhur. Midye tavanız çok meşhur ve balıklarınız tabii ki dillere destan. Midye tavadan başlayalım anlatmaya.
Şimdi midye olayı belki İstanbul'da on iki ayda midye yiyebiliyorsunuz ama Karadeniz'de benim burada midye bir Mayıs ayında başlar. üç ay ancak dört ay veyahut da benim dalgıcım var. Dalgıç gider denizden dışarıdan dökmeler vardır ileride. Oradan alır getirir. Öyle bunu sunarız biz. Midye burada arkadaşlarımız soslarlar, pişirirler.
Nasıl, neler, neye batırılıyor, nasıl yapılıyor?
Onu işte bu yumurtayla beraber, unla beraber sosunu hazırlarlar.
Tavada onu güzelce pişir, pişirirler. Elleri de alışmıştır. Fazla da pişirmezler. Az da pişirmezler. Kararlıdır.
Suyu kaçmaz.
Bak, hiç kaçmaz. Vatandaşın hoşuna da gider. Bazen ikinci defa da isterler yani. Ben dedim hadi daha midye yok. Midye işi bitti, ben balık yiyeyim. Derim yani bunu. Bir de kalan, kalan midye kullanılmaz bizde.
Kalan midyeyi döküyor musunuz? Kaldı diyelim yani. Ha.
Yok bitti o midyenin işi bitti.
Ertesi gün tazesi geliyor.
Öyle gelecek geliyor öyle gelecek. Öyledir. Çünkü onun zararları fazla insana. Midyeden zehirlenenleri duyuyorum yani. Ama o hep denizdeki yani metal yerlerde yapışık olan midyelerde oluyor zannedersem. Duyduklarım bunlar. İyi midye zaten bu aydan sonra da zaten midye almayız biz de. Çünkü midye küçülüyor. Midye kararıyor. Bizim aldığımız midye yumurtanın sarısı gibi oluyor. O zaman midye adını taşıyacak şekilde yenir halde oluyor. Çok da isteyen de oluyor.
Gelelim şeye, e, mısır ekmeğine.
Şimdi mısır ekmeği, biz Karadeniz çocuğuyuz. Mısır ekmeğinden büyüdük. Bu mısır ekmeğinin aslı biraz kalındır. Ama bu bize öz olan bir şey. Zamanla biz bunu bu hale getirdik. Sevilen, beğenilen hale gelmiştir. Bunun unu bile özeldir. Ben çok takip ederim bunu. Bu sekiz sıra mısır vardır. Bu mısır en iyi mısırdır. Bunun unundan bu unu bana benim tanıdığım kişiler hazırlarlar, getirirler. Ondan yaparız. Bunu beğenmeyen de yoktur yani.
Fevzi Bey, mısırın sayı, sıra sayısı azaldıkça mısır kaliteli mi oluyor?
Kalite tabii sekiz sıra mısır var, on sıra var, yirmi sıraya kadar mısır var yani. Bunların en ideali sütlü mısır olarak da satılır piyasada sekiz sıra, on iki sıra da satılıyor.
Sekiz sıra.
Ama en iyisi odur. Macir mısırı derler.
Gelelim balıklara. Nereden geliyor balıklar?
Şimdi neden? Balıklar Karadeniz'in balığı. Bizim buradan çıkıyor.
Sizin balıklar.
Burası balık ali. Her şey buradan geliyor. Ben buraya mevsimsiz balık da almam.
En tazesini sabah sabah hemen kapıyorsunuz.
Sabah ben beğeneceğim, beğeneceğim, alacağım. Parası hiç önemli değil. Alacağım. En büyük keyfim de budur. Alırım, temizlerken bakarım, ben de yardım ederim. Vitrine dizerim, geçerim karşısına bakar, seyrederim, keyif alırım. Benim zevkim bu benim. Zevkle yapıyorum bu işi.
Peki pişirme özel mi?
O özel, bizde pişirme çok özel.
Aşçılarınız?
Bizde pişirme çok özeldir. Bunu yiyen fark eder. Mesela İstanbul'da balık yiyen buraya geldiği zaman İstanbul'da yediği balıkla buradaki balığın arasında farklar var. Bura balığın yaylası burası.
Peki. Fevzi Bey, menünüzü inceledim. Balık lokantalarının aksine sizde meze çok az. Niye acaba?
Şu balığın tadı varken bunun lezzetini ondan bundan ben bozmak istemiyorum. Balığı balık olarak yiyeceksiniz.
Mide şişmesin diyorsun.
Yok.
Balığı gelecek yiyecek balığını.
Şimdi balığın tam vaktidir. Bol bol yiyelim ben.
Şimdi bir şey soracağım şimdi size. Siz bu balık varken başka şey ister misiniz benden?
İstemem.
E mesele bu işte. Onu düşünüyorum onun için.
Midyeler nar gibi kızarmıştı. Çoktandır midye tava yememiştim. Tadını özlemişim. Acıktınız değil mi? En iyisi biz bir reklam arası verelim. Siz de mutfakta bir şeyler atıştırın. on dokuz Mayıs Üniversitesi civarındaki Gülhan Restoran hem lezzetli yemekleri, özellikle pideleriyle Samsun'un önemli lezzet duraklarından bir tanesi. Kemal Bey, nedir bir anlatır mısınız Gülhan Restoran'ı bana? Kısaca bir özetler misiniz daha doğrusu?
İşletmemiz aslında doksan üç yılında bir akaryakıt istasyonu olarak kurulmuştu. Ona ek olarak bir kafeterya olarak düşünmüştük. Ama ondan sonra e, doğaçlama olarak e, müşterinin yoğun ilgisiyle bugünlere kadar geldik.
Müşteri sizi buraya itti.
Evet, buraya itti. Şu anda sekiz yüz kişi kapasiteyle yüzden fazla çeşidimiz var menümüzde. E, alakart servisin dışında balo hizmetleri, konferans hizmetleri, catering hizmetleriyle tam anlamıyla A'dan Z'ye e, yeme içme hizmetleri vermekteyiz.
Menünüz nasıl, nelerden oluşuyor?
Menümüz e, asıl menümüzün ana şeyi olan pidenin dışında Osmanlı mutfağından kebap çeşitlerine, balık çeşitlerine, ızgaralara, tava usulü yemeklere varana kadar yüzden fazla e, menümüzde çeşidimiz var.
Peki bu pideye dönersek, Samsun'da benim gördüğüm kadarıyla bir pide E, itişmesi var diyelim.
Evet. Evet.
Neredeyse her ilçenin kendi pidesi var.
Evet.
Bir, ne diyeceksiniz siz bu konuda?
Ya,
Hangisi gerçek daha doğrusu?
Bafra pidesi, çarşamba pidesi, hatta biraz batıya gitti mi, daha batılara gitti mi, Görele pidesi, Trabzon'a gitti mi? Pide hem malzemesinin içine göre hem hamurun kıvamı ve şekline göre değişikliklere uğramakta. Ama Samsun'da bizim yaptığımız pide bütün bunların bir ortalaması olarak.
Nedir? Bafra pidesi nasıl?
Bafra pidesi daha e, ince hamurda, e, biraz daha boru şekline benzer şekilde daha gevrek olmakta.
Çarşamba pidesi.
Çarşamba pidesi de e, onun e, tam tersi olarak daha yumuşak hamurda, biraz daha yaygın bir şekilde açılarak yapılmakta. Biz de ise bunun dediğim gibi bir ortalamasını e, yapıyoruz Samsun'da.
Yani ilçelerin e, sentezi.
İlçelerin merkez olarak bir ortalamasını yapıyoruz.
Nasıl sizin e, pideyi bir anlatıver bakalım Kemal Bey.
Bizim pidemiz iç malzemelerine göre değişmekte tabii. Bu ama ana malzemelerimiz kıyma ve kuşbaşıdır. Bunun dışında peynir, pastırma gibi çok çeşitli malzemelerle de yapılmaktadır. İçi malzemesi hazırlandıktan sonra e, günlük olarak e, pidenin açık veya kapalı olması durumuna göre hamurun şekli verilir. İçine malzemesi koyulur. üç yüz derece ısıdaki taş fırında e, pişirilir. Yaklaşık sekiz on dakika sürer pişmesi. Daha sonra kesilip yağlanarak servise hazır hale gelir.
Ne yağ sürüyorsunuz üstüne?
Tereyağı.
Tereyağı, saf tereyağı.
Sadece tereyağı. Evet.
Peki Samsunlular pideyi gerçekten çok seviyor mu?
Samsun'da bu adeta bir sosyal bir alışkanlık haline gelmiştir. Özellikle pazar günleri evinden çıkamayanlar içini evde hazırlayıp fırınlarında, en yakın fırında bir iki saat sıra bekleme pahasına, gözü kesmeyenler dışarıda yaptırmaya da hazır bir restoranda gelip pazar keyfini pideyle süslemektedirler.
Kemal Bey, pazar günleri e, müşteri profiliniz mutlaka değişiyor.
Evet.
Kimler geliyor?
Pazar günü sabah dokuzdan ikiye kadar insanlar kahvaltılarını pide yapmak için buraya geliyorlar. Ve neredeyse kapasitemizin tamamı bu yönde, bu taleple olmuş oluyor. Hatta e, pide çıkması zaman zaman bir saati bulup bu konuda da bazı e, şikayetler alıyoruz ister istemez. Fırının kapasitesi yeterli gelmiyor.
Peki rezervasyon gerekli o zaman bir gün önceden.
E, rezervasyon yapanlar biraz daha rahat ediyor tabii bu konuda.
Peki bir şey daha soracağım. E, iç getiren oluyor mu yanında?
Pazar günleri iç getirenler oluyor. Onları da aslında geri çevirmek istemiyoruz ama e, mümkün mertebe eğer çok bir yoğunluk yoksa onları da kırmadan işlerini görmeye çalışıyoruz.
Peki o kendi içlerinin değişikliği nedir?
Daha evde daha damak tatlarına, kimisi baharatını, kimisi fazla soğan, daha büyük iri soğanlı seviyor.
Değil mi? Acılı seviyor.
Standart tabii acılı seviyor. Standardın dışına çıkılıyor. Onlar e, kendi işlerini getirip o şekilde değerlendiriyorlar.
Muhteşem bir lezzet. Samsunluların pideyi neden bu kadar çok sevdiklerini şimdi daha iyi anlıyorum. Samsun'daki lezzet yolculuğumuz burada sona eriyor. Umarım ağzınızın suyunu akıtmayı becermişizdir. Sakın unutmayın, bu program sizlerden gelen adreslerle oluşuyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.